Merhabalar, ben Sinan Polat. <clears throat> Okul öncesi öğretmenlerinin STEM kavramına yönelik öz yeterlik inançlarının incelemesi adlı çalışmamı sizinle paylaşacağım. Teknoloji ve bilim günümüzde her geçen gün gelişmekte. Bu gelişmelere uyum sağlayabilmek ve gelişmiş lider ülke pozisyonuna bulunabilmek adına bilim, teknoloji, matematik, mühendislik alanında temel almış üretken bireylere ihtiyaç duyulmaktadır. Bu temel disiplinleri bütünleşik olarak içinde bulunduran bir eğitim modeli olarak STEM eğitim modeli ortaya çıkmıştır. Ülkeler ekonomik ve toplumsal olarak üst kaliteye ulaşabilmek istiyorsa yetişen nesillerini düşünen, analiz eden, üretim yapabilen bireyler yetiştirmesi gerekir. Bu nedenle sadece teorik bilginin aktarılmadığı, çocukları düşünmeye itecek, fikir yürütecek, ekip çalışmasıyla üretim yapabilecek STEM eğitiminin uygulaması önem arz etmektedir. <clears throat> Eğitimin en temeli olan okul öncesi kademesinde dünyayı ve etrafında olup biten her şeyi keşfetmeye çalışan ve yaramazlık diye nitelendirilen ancak aslında bireysel aslında bir şeyler üretmeye çalışan bu yaş grubu öğrenciler için de bu merak uyandıran, düşündüren, ekipçe çalışmayı aşılayan ve en önemlisi üretim yapabilecekleri STEM eğitimini almaları önem taşımaktadır. Öz yeterlik tanımına baktığımızda <clears throat> öğretmen öz yeterliği eğitim sürecindeki planlama, etkinlikleri gerçekleştirme yeteneklerine yönelik inançlarıdır şeklinde tanımı geçmektedir. O zaman önceliğimiz ne olmalı? Uygulayıcı olan öğretmenlerin STEM konusunda bilgi ve donanımlı olmalarını sağlayıp öz yeterliklerini yüksek seviyede tutmak gerekir. Öz yeterlik ve etkili eğitim doğru orantılıdır diyebiliriz. Araştırmamızın amacına baktığımızda okul öncesi öğretmenlerinin STEM eğitimine yönelik öz yeterlik inançlarının incelenip okul öncesi öğretmenlerinin STEM eğitimi ile ilgili kendilerine olan güvenlerini, görüşlerini derslere entegre etme durumlarının incelenmesidir. Araştırmanın modeli nicel ve nitel yöntemlerin bir arada olduğu karma desen kullanılmıştır. Bu çalışmada öğretmenlerin öz yeterlik düzeylerini belirlemek için nicel veri toplama aracı olarak ön test ve son test şeklinde STEM uygulamaları öğretmen öz yeterliği ölçeği uygulanmıştır. Araştırmanın nicel boyutunda basit deneysel desende sadece deney grubu oluşturulmuştur. Nitel verileri toplamak için yarı yapılandırılmış görüşme formu kullanılmıştır. <clears throat> Araştırmanın çalışma grubunu Elazığ Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapan kırk sekiz okul öncesi öğretmenden oluşmaktadır. Çalışma grubu amaçlı örnekleme yöntemiyle belirlenmiştir. <clears throat> Araştırmada nicel veri toplama aracı olarak Yaman ve arkadaşlarının iki bin on sekiz yılında e, geliştirdikleri STEM uygulamaları öğretmen öz yeterlik ölçeği kullanılmıştır. on sekiz maddeden oluşan ölçek hiçbir zaman bir, her zaman beş şeklinde beşli Likert tipi ölçeklendirme ile derecelendirilmiştir. Araştırmada nitel veri toplama aracı olarak okul öncesi öğretmenleriyle yarı yapılandırılmış görüşmeler yapılmıştır. Görüşmeler sadece rastgele seçilen sekiz gönüllü öğretmene uygulanmış, öğretmene üç farklı soru sorulmuştur. <clears throat> Uygulama sürecinde öğretmenlere STEM uygulama planları verilmiş, bu uygulamaların öğretmenlerin STEM öz yeterlilikleri üzerinde etkisinin incelenmesi amaçlanmıştır. Bu amaca yönelik kırk sekiz okul öncesi öğretmenine uygulama öncesinde ön test olarak STEM uygulamaları öğretmen öz yeterlilik ölçeği uygulanmıştır. Öğretmenlerden altı hafta boyunca gönderilen STEM içeriklerini uygulamaları istenmiş, uygulama sonrasında son test olarak uygulanmıştır. Birinci hafta STEM'in amacı hakkında bilgilendirme, ikinci hafta makineler dünyası teması kapsamında problem durumu belirleme, üçüncü haftada bilgi edinme, dördüncü hafta fikir geliştirme, beşinci hafta ürün oluşturma, altıncı hafta oluşturulan ürünlerin sergilenmesi ve sunum haftası şeklinde planlanmıştır. <clears throat> Nicel verilerin analizinde S P S S paket programı kullanılmış. STEM uygulamaları öğretmen öz yeterlilik ölçeğinden elde edilen veriler öğretmenlerin ön test ve son testlere vermiş oldukları cevapların ortalamaları ile elde edilmiştir. Verilerin analizinde ön son test testler normal dağılım gösterdiğinden parametrik testlerden T-testi kullanılmıştır. Araştırmada tek örneklemede ön test ve son test arasındaki ortalamaların farkı incelendiği için ilişkili örneklem T-testi kullanılmıştır. Nitel verilerin analizinde toplanan verilerini açıklamak ve ilişkilere ulaşmak amacıyla içerik analizi kullanılmıştır. Öğretmenler tarafından sıklıkla tekrar edilen üç kelime kodlanmıştır. Sorduğumuz sorulara verdikleri cevaplardaki e, özellikle belirtilen üç kelime kodlanmıştır. Elde edilen kodların frekans değerleri belirlenerek değerlendirmeye alınmıştır. Araştırma verileri rastgele seçilmiş sekiz gönüllü öğretmen ile toplanmıştır. <clears throat> Tablo iki incelendiğinde ilişkili örneklem T-testi sonuçlarına göre STEM uygulamaları öğretmen öz yeterlik ölçeği uygulanan okul öncesi öğretmenlerinin ön test ortalamaları ve son test ortalamaları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farkın olduğu görülmektedir. Son test lehine olan bu anlamlı fark da uygulamanın olumlu yönde etkili olduğu göstermiştir. Öğretmenlerin öz yeterliliğinin arttığı görülmüştür. <clears throat> Yarı yapılandırılmış görüşmede nitel bulgulara baktığımızda yönlendirdiğimiz üç soru: STEM kavramı deyince aklınıza ne geliyor? Uyguladığınız STEM süreci ile ilgili görüşleriniz neler? STEM etkinliklerini yaparken kendinizi yeterli buluyor musunuz soruları yönlendirildi. Bu sorulardan STEM kavramı deyince aklınıza ne geliyor? Bununla alakalı üç temel tema oluşturuldu. Disiplinler arası bütünleşik derslerden fen ve matematik, fen teknoloji matematik, fen ve mühendislik kelimelerine göre kodlandırıldı. Aktif öğrenme temasında öğrencinin <coughs> etkin olması, yaparak yaşayarak öğrenme, öğrencinin problem çözmesi kelimeleri özellikle kodlanmış. Düşünme becerileri teması altında hayal gücü kullanmak, fikir üretmek kodları alınmış. Burada frekans olarak sekiz, sekiz, on bir olmasının sebebi e, bazı öğretmenlerimizin her iki e, kodlamada da özellikle dikkat çeken kelimeleri kullanmış olması. <clears throat> Uyguladığınız STEM süreci ile ilgili görüşleriniz neler sorusunda süreç, süreç odaklı temada deney gözlem, problem tespit etme, hikayeden ürüne kodları, e, STEM ve plan e, temasında kolay uygulanabilir olması, ön hazırlık getir, e, gerektirmesi, malzeme ihtiyacı e, kodları işlenmiş. <clears throat> STEM etkinliklerini yaparken kendinizi yeterli buluyor musunuz sorusuna ise yeterli buluyorum teması altında uygulanabilirliğin olması, eğlenceli olması, fen içeriklerinin olması, yeterli bulmuyorum diyen öğretmenlerde de sınıf yönetimi, fiziki şartlar, ön hazırlık gerektirmesi e, kelimelerinden kodlar oluşturulmuştur. Bu sorduğumuz sorularda işte bu kodların oluşturulmasında özellikle birkaç tane örnek vermek istiyorum. Örneğin öğretmenin ver, öğretmen altının verdiği cevapta okul öncesi çocukları ile aktif ortamı kontrol altında bulun, e, tutmak beni zorladı. Burada aktif ortam e, kod olarak belirledim. Öğretmen sekiz, kendimi yeterli buluyorum. Zaten uyguladığımız içerikler kompleks hale getirilmiş ve farklı şekilde aktarımı sağlanıyor. Çocuklar da bu süreçte, bu süreçte aktif bir şekilde keyifle öğrendi. Yine burada öğrencinin aktif olmasını öğretmenimiz vurgulamış.
Öğretmen sekiz verdiği cevapta STEM kavramı fen matematik temel derslerinin teknoloji ile birleştirilerek aktarımı olarak tanımlanabilir. Az önce de dediğim gibi hani frekanslardaki o farklı e, her ikisinde de e, yer bulmasında işte bu öğretmenimiz hem fen matematiği üzerine durmuş ve e, disiplinler arası e, bütünleşikliği belirten e, teknolojiyle birleştirerek aktarımı olarak cümlesini e, tamamlamış. Hikaye ile başlayan bir sürecin problem tespiti ve sonucunda ürün oluşturulması kolay bir süreçti. Sürecin problem tespiti noktasında özellikle dikkat çekmiş öğretmen iki. <clears throat> Sonuç tartışma önerilere geçtiğimizde literatür incelendiği zaman STEM kavramlarının kavramının kullanıldığı araştırmaların okul öncesi öğretmenlerinin ve öğretmen adaylarının yaratıcılık becerilerine, eleştiriler, eleştirel düşünme becerilerine, sınıf içi uygulamalarına, STEM yaklaşımına yönelik görüşlerine, yansıtıcı düşünme becerilerine, STEM öz yeterliklerine olumlu etkileri olduğu görülmektedir. Bu araştırma kapsamında okul öncesi öğretmenlerinin STEM eğitimine yönelik öz yeterlik inançlarının yüksek düzeyde olduğu saptanmıştır. Yapılan görüşmeler sonucunda öğretmenlerin fen etkinliklerini severek yaptıklarını, STEM kavramlarına yabancı olmadıklarını dile getirmişlerdir. Öğrencilerin süreç boyunca aktif olmaları öğretmenler tarafından da olumlu karşılanmış ve STEM etkinliklerinin uygulanabilirliği artırmıştır. Ünal'ın iki bin on dokuzda yaptığı araştırmada da yaptığı e, tespitte STEM uygulamalarının çocukların süreç becerilerini geliştirmede aktif oldukları belirtilmiştir. Yapılan görüşmeler sonucunda da öğretmenler STEM eğitimini faydalı bulmakta, ancak sınıfların kalabalık olması, fiziki şartların uygun olmaması, materyal eksikliği gibi durumlardan dolayı ders içeriklerini oluştururken zorluk yaşamaktadırlar. Öğretmenlerin hizmet e, hizmet içi eğitimlerde uygulamaları STEM eğitimi, teknoloji entegrasyonu ve benzeri eğitimlerin faydalı olacağı düşüncesine sahip oldukları görülmüştür. <clears throat> Okul öncesi öğretmenleriyle alanda uzman akademisyenler bir araya gelerek öğretmenlerin hazırladıkları STEM etkinlikleri birlikte değerlendirilmesi ve STEM etkinliklerine yönelik yeterlilik e, artırılabilir. Öğretmenlerin meslek hayatlarında da akademik bir e, akademik bilgilerini geliştirmek için Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından STEM eğitim merkezleri açılabilir. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hepinize çalışmalarınızda e, başarılar diliyorum. İyi günler.